Cumhurbaşkanı Erdoğan trafik kazasında hayatını kaybeden AK Parti İstanbul Kadın Kolları İl Başkan Yardımcısı Fatma Sevim Baltacı'nın cenaze törenine katıldı. Cenaze namazının ardından konuşan Erdoğan, "Hakk'a uğurlayacağımız Fatma Sevim Baltacı kardeşimiz, yol arkadaşımız, dava arkadaşımız, haberi aldığımızda vurulmuşa döndük. Ölüm, hayat hepsi birer imtihan. Dava ve yol arkadaşının böyle birbirleriyle unutulmadık anda bir tür imtihanlara tabi olmaları kolay değil" ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, trafik kazasında hayatını kaybeden AK Parti İstanbul Kadın Kolları İl Başkan Yardımcısı Fatma Sevim Baltacı'nın cenaze törenine katıldı. Cenaze törenine Erdoğan Baltacı'nın yakınlarına başsağlığı diledi ve konuşma yaptı. Baltacı'nın naaşı Edirne Kapı Mezarlığı'na defnedildi. Törene birçok siyasi isim ve parti üyesi katıldı. Beyoğlu İbrahor Caddesi'nde AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'nın karşısındaki yolda dün akşam saatlerinde meydana gelen trafik kazasında 43 yaşında hayatını kaybeden AK Parti İstanbul Kadın Kolları İl Başkan Yardımcısı Fatma Sevim Baltacı için Fatih Camisi'nde ikindi namazına mütakip cenaze töreni düzenlendi. Cenazede Baltacı'nın eşi Muharrem Baltacı ile kız kardeşleri taziyeleri kabul etti. Tabutun başına gelen Baltacı'nın yakınları ile arkadaşlarının ağladığı ve üzgün olduğu görüldü. Cenaze törenine gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan merhumun yakınlarına başsağlığı diledi. Erdoğan ile cemaat Baltacı'nın yanı sıra 95 yaşında vefat eden Sabriye isimli bir kadının da cenaze namazını kıldı. Cenaze namazlarının kılınmasının ardından konuşan Recep Tayyip Erdoğan, şu anda musallada bulunan Hakk'a uğurlayacağımız Fatma Sevim Baltacı kardeşimiz, yol arkadaşımız, dava arkadaşımız yine musallada bulunan Sabriye hanımefendi ki 95 yaşında Hakk'a uğurlayacağız. Her nefis ölümü tadıcıdır ve Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz, gideceğiz. Sabriye hanımefendi 90-95 yaşında bir büyüğümüz. Mekanı cennet olsun inşallah. Fatma Sevim kızımız, kardeşimiz, yol ve dava arkadaşımız dün akşam bir kaza ile o da ebediyete uğurlanacak ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir dava ve yol arkadaşı olarak haber aldıklarından hakikaten adeta vurulmuşa döndüklerini söyleyerek dava ve yol arkadaşının böyle birbirleriyle unutulmadık anda bu tür imtihanlara tabi olmaları kolay değil. Ama biz biliyoruz ki ölüm, hayat hepsi bizim için birer imtihan. Yine burada da böyle bir imtihanı yaşamış oluyoruz diye konuştu. Baltacı'nın bütün yol ve dava arkadaşlarına sabrı cemil dileyen Erdoğan, cemaatten haklarını helal etmelerini istedi. Erdoğan şöyle konuştu. Rabbim bizleri cennetiyle muamele eylesin, şeref kılsın inşallah. Ben inanıyorum ki Fatma Sevim kızımız, evladımız, kardeşimiz bu yolda o ebediyete, aleme inşallah Rabbim müjdesine ulaşacak şekilde gidecek. Bütün ailesine de en kalbi hislerimi, sabırlarımı diliyorum. Allah'a uğurluyoruz. Bundan daha güzel herhalde uğurlama olmayacaktır. Daha sonra cenazeler için dua edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan namazın ardından Baltacı'nın tabutuna omuz verdi. Baltacı'nın naaşı cenaze namazının ardından Edirne Kapı Mezarlığı'na defnedildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.